Merhaba arkadaşlar. Öncelikle yeni yılınız kutlu olsun. Ee, her yıl bize iki şeyi yeniden öğretir. Birincisi, hiçbir şey kalıcı değildir. İkincisi, hayat hala devam ediyordur. Ee, biz de halen yeni keşifler yapmaya devam ediyoruz. Haydi.
Tübe, bu nedir? Hayda. Yes be. Hayda. Asıl hazine içindeymiş. Yes be.
Bir tane yere düştü.
<laughs> Parıldıyorlar ha. Bu daha değerli olabilir zaten. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.